Arkadaşlar nerede olduğunu yazıyor. Kapıda mı? Nasıl kapıda? Ne diyor oğlum bu? Diyor. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Git neredesin? Git. Ya ya özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Lan! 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 Lan bu ne? Lan bu ne? Kanımı emmiş. Herkese yeni videodan tekrardan merhabalar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar şu anda saat gece üç. Çok çılgın bir videoyla karşınızdayım. Adventure Time'ı bilmeyen yoktur sanıyorsam. Biliyorsunuz Adventure Time bayağı bilinen bir çizgi film. Finn ve Jake falan var arkadaşlar. Prensesler var. Bir tane de arkadaşlar vampir prenses var. Bugün arkadaşlar onun numarasını buldum. Onun numarasını çok iyi tanıdığım Deep Web uzmanı bir arkadaşımdan buldum numarayı arkadaşlar. İsmini vermek istemiyorum. Ondan buldum arkadaşlar numarayı, kendisi sağ olsun yardımcı oldu. Bugün Vampir Prenses'e mesaj atacağız arkadaşlar. Vampir Prenses'le konuşacağız. Bakalım kendisinin derdi neymiş? Onu öğreneceğiz arkadaşlar. Vampir Prenses'i yazacağız. Bakalım neler olacak. Kendisini biraz tanıyacağız arkadaşlar ama videoya geçmeden önce aşağıdan like atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Güzel bir de yorum bırakırsanız aşağıya beni gerçekten yorumlarınız çok mutlu ediyor arkadaşlar. Hazırsanız videomuza devam edelim. Şimdi Vampir Prenses Marceline selam yazalım öncelikle arkadaşlar. Bilgisayarım kasma lütfen. Selam yazdık arkadaşlar Vampir Prenses'e. Bakalım mesajımızı görecek mi? Şu anda bekliyoruz Vampir Prenses'in. Evet şu an çevrim içi ve yazıyor arkadaşlar. Bakın profil resmine bakın şunun. Arkadaşlar bu gerçekten vampir. Harbiden sıkıntı. Finn ve Jake'e falan sıkıntı çıkarıyordu bayağı. Ee, hatır biliyorsanız. Selam yazmış. Ee, merhaba. Ee, yok şöyle diyelim. Ben Enes ee, dedim. Ben Enes dedim. Senin adın ne diyelim? Senin adın ne diyelim? Sanki bilmiyoruz, sanki bilmiyoruz da yazıyoruz mesaj. Ya da biraz saçma oldu adın ne demek ama yani numaramı nereden buldun? Ee, nereden buldun? Hmm, ben bulurum. <laughs> Ben bulurum. Harbiden arkadaşlar nereden buldun falan diye soracaklar vardı. Zaten açıkladım videonun başında. Bu arada like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, daha çılgın videolar için mutlaka like atın arkadaşlar. Abone olmayanlar varsa da mutlaka abone olsunlar arkadaşlar. Abone olurken bildirimleri açarsanız yeni videolardan anında haberdar olursunuz. Şu anda Vampir Prenses'in mesajını bekliyorum. Ben de Emir'im. Ne?
Ne? Bak numaramı nereden buldum? Ben bulurum. Ben de emerim dedi. Ne? Nasıl yani? Nasıl yani lan? Abi ben bulurum dedik, ben de emerim. Hayırdır lan? O arkadaşlar yalnız bunu atarlanmamak lazım. Bu sıkıntı biliyorsunuz. Yazacak kanını diyor. Ne? Sen vampirsin. Doğru yani, o vampir. Adın ne adın? Sen bana önce bir kendini tanıt. Yalnız bu gerçekten harbi kanını emerim diyor. Yani biraz diyor. Nasıl yani biraz? Abi ciddi ciddi bu ilk mesajı direkt ben de emerim. Çok ani bir giriş oldu bu Marceline. Öyle olmaz. Kusura bakma da yani. Vampir Prenses. Finn ve Jake'e bayağı sorun çıkardın. Sorun çıkardın. Şimdi benle uğraşmayı uğraşmayı kes bence. Akıllı ol. Aklını alırım. Aklını alırım. Senin olmayan aklını, sen kimsin lan? Abi bu bize atarlandı yani. Ben de sinir oldum ya. Beni kızdırma diyor. Çok fena olur senin için. Lan. Lan. Bak. Sen kaşınma. Ben bak nelerin üstesinden geldim. Ben bak nelerin nelerin üstesinden geldim. Ben Jake'e benzemem. Ben Finn'e benzemem. Ben Jake'e benzemem. Ben öyle değilimdir. Benim adım Enes Pala ve benim neyim var bildiğiniz gibi. Omnitrix'i gerekirse kullanırım ha. Beni kızdırma. Bak Omnitrix var. Kızdırma beni moruk. Yazıyor arkadaşlar. Vampir Prenses yazıyor şu an. Ben seni gayet... Nereden tanıyorum beni? Nereden tanıyorum beni? Ben seni gayet iyi tanıyorum. Nereden tanıyorum beni ya? Oturduğun ev kimin? Nasıl kimindi? Nasıl kimindi lan? Ne diyor lan bu? Oturduğun ev kimindi diyor. Oğlum ne saçmalıyor bu lan? Yoksa benim burada önce burada kim oturuyordu lan? Ya ben kafayı yiyeceğim, kafayı, doğumunu biliyorum diyor. Bak amacın ne?
Neyin peşindesin lan sen? Hayır, mesaj attık. Halini hatırını soralım dedik. Videoda konuşalım dedik. Ama bu işi bu işi biraz saçma yönlere çekti arkadaşlar yani. Beni bu kızdırdı biraz. Ama bence çok kızmayalım biz buna. Yoksa bu bizi var ya, bu var ya, ergen velet seni. Kes lan. Arkadaşlar biraz ağır mı konuşuyorum? Bu bana bu lafları yedirtecek gibi geliyor bana da. Kes lan dedi. Keserim gitar bal. Gitar baltam mı var? Doğru. Baksanıza profil resmine. Baltası, gitarı var elinde. Nereni kesmemi... Hayır hayır hayır. Ora olmaz. Gel diyorum. Gel kapışalım. Tamam, hangi o- Neredesin sen dedik. Arkadaşlar nerede olduğunu yazıyor. Kapıda mı? Nasıl kapıda? Nasıl lan? Ne diyor oğlum bu? Çalıyor mu diyor? Ananı! Lan kapı çaldı. Sikten lan! Arkadaşlar, arkadaşlar. Lan ne oluyor, ne oluyor? Ya! Ananı, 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 git, git, neredesin git? Ya, ya, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim moruk, moruk, vallahi ya çok özür dilerim, kızdırmak istemedim seni ya. Ya neredesin lan? Ya kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim ya ben. Neredesin ya? Marceline. Aa, özür dilerim. Marceline neredesin? Evin içindesin de neredesin? Nerede lan bu? Lan neredesin? Lan! Hayır, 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 hayır. Lan, lan bu ne? Lan bu ne? Arkadaşlar görüyor musunuz? Aa, Marceline neredesin? Vampir Marceline. Ulan Marceline. Adını da bilmiyorum. Marceline misin? Mar Mersin misin ya? Marceline. Bu ne lan? Oğlum ısırmış mı beni bu? Kanımı emmiş. Ciddi misin sen? Abi bu nedir ya? Lan. Kapı açık. Arkadaşlar kapı açık. Gitmiş galiba, gitmiş. Oha. Bakın. Isırdı beni gitti. Kapıyı da açık bırakmış. Ulan bu intikamı almaz mıyız biz arkadaşlar? Bu intikamı almaz mıyız? İntikam videosu istiyorsanız arkadaşlar like atmayı unutmayın. iki bin like'da intikam alalım arkadaşlar. Bu nedir ya? Bu çok ayıp bir şey. Bu arada arkadaşlar şu an çok değişik hissediyorum kendim. Tamam ısırdı, kanımızı emdi falan ama yani bilmiyorum. Çok garip. Kendinize iyi bakın, daha fazla duramayacağım. Biraz şeker mi tansiyon mu ne bir düşüyor bende. Biraz şey oluyorum böyle, gözüm kararıyor gibi. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.